Ee, selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizinle ClownFish nasıl indirilir, ClownFish nasıl yüklenir onu göstereceğim. Kanalda böyle bir video yoktu. Hani bilgilendirmek için, bilmeyenlere göstermek için bir yapayım dedim. Bir tane bas paylaşımı yapmıştım. Ondan onu da göstermiştim ama şimdi nasıl indirildiğini göstereceğim. Ee, Şahin abiler de çağrıdayız işte. Neyse, buradan da iki üç tane video sildim. Şimdi beyler gelelim. Buradan ee, buraya, buraya değil, buraya bir şey yazmıyoruz. Buraya ClownFish yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Zaten genel sayfası bu beyler. Şöyle hemen bir genel nasıl yapacaksınız yani size gözükmeyebilir. ClownFish yazıyorsunuz. En üsttekine tıklıyorsunuz zaten. Ee, size bu böyle bir sayfa açacak. İşte burada yazılar falan yazıyor boş boş. Sizin yapacağınız tek şey buradan download'a basıp download now deyip indirmek. İşte indiriyorsunuz. Kesinlikle bir virüs yoktur zaten. Ee, hani virüs yok beyler. Buradan alıyorsunuz. <laughs> Şahin abi sakin ol. Neyse beyler, geliyorsunuz işte buradan ee, installiyoruz. Burada next next falan diyoruz. Herkesin bildiği şeyler, yaptığı şeyler yani. Finish dediğimizde gördüğünüz üzere Clownfish'imiz geliyor zaten, bende de vardı. Bunu buraya atalım. Silindiğinde belki yeniden yüklerim yani. İçinde bastan kalmış mı lan dur. Korkuyorum. Tam baslar yerinde. Şimdi Clownfish'e nasıl bas atılır onu göstereceğim. E, zaten bir videoda da göstermiştim. E, neyse şimdi alalım bir tane bas mesela. Mesela Sevimli dört bin beş yüz, bunu hatta e, şeyde paylaşmıştım, bas paylaşımında. Bunu alıyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz buna. Clownfish'e sağ tıklıyorsunuz. Dosya konumunu aç. V S T bir köşeye atıyorsunuz bunu. Devam diyorsunuz. Diyorsunuz, diyorsunuz, de, diyorsunuz. Konuşamadım ben. Ü, ü. Evet. Çok hiç mantıklı konuşmuyorum beyler. Çünkü çok yorgunum. Çok geç kalktım. Bir de kalktım. Şimdi e, böyle beyler basit öyle açılıyor. Bir daha göstereyim. Sağ tıklıyorsunuz. Voice Changer, e, V S T Effect. Basınızı seçiyorsunuz. Sizi kapanıyor. Sonra yine aynı işlemleri yapıyorsunuz. Sonra burada e, Config Effect var. Tıklıyorsunuz. Bas açıldı. Bası böyle açıyorsunuz. Böyle kapatıyorsunuz. Ama şöyle Ee, tuşlu baslar zor baslar beyler. Mesela delay. Böyle tuşlu baslar zor baslar yani. Bunları yapamayabilirsiniz. Ee, neyse beyler, hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Ee, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.